Avrupa Birliği, bakın bir örnek verelim. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kendi sularında, kendi sularında dahi petrol, doğalgaz gibi yeraltı kaynaklarını çıkarmasına izin vermiyorlar. Yunanistan ne yapıyor? Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu olan Yunanistan kapı kapı adeta birer dilenci gibi Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor, Rusya'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Diyor ki gelin Türkiye'ye engel olun diyor. Niye kapı kapı dilenci gibi dolaşıyor? Çünkü hem siyasi olarak hem de ekonomik olarak hem de askeri olarak Türkiye'nin karşısında tek başına durma şansı yok. Avrupa Birliği'nde bulunmasının avantajını kullanmaya çalışıyor. Bu hokkabazlar, yani bu Yunanistan ne yaptı? Gitti Fransa'ya, dedi ki ne olur beni gelin koruyun dedi. Fransa ne yaptı? Kendi savaş gemilerini, osunu busunu, uçak gemisini bilmem nesini Ege Denizi'ne gönderdi, Akdeniz'e gönderdi. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Geldiği gibi gittiler. E şimdi bakıyorsun Yunanistan'ın ekonomisine rezalet halde. Eğer Avrupa Birliği olmasaydı biliyorsunuz iflas etmişti. Yoktu. Yunanistan diye bir şey yoktu. E şimdi ayranın yok içmeye, devamını anladınız. Biz de diyoruz ki Türkiye olarak gel kardeşim, Akdeniz'de ne bulursak paylaşalım diyoruz. Türkçesi bu. Ama ne yapıyorlar? Yok diyorlar. Siz diyorlar hiçbir şekilde Antalya'nın Kaş limanından öteye açılamazsınız diyorlar. Yani Türkiye'yi kendilerince Ege Denizi'ne ve Akdeniz'e hapsetmek istiyorlar. Çıkamazsınız buradan diyor. Dünyaya açılamazsınız diyorlar. Şimdi bu ne komşuluğa sığar, ne uluslararası hukuka sığar, ne de vicdanlara sığar. Bakın Avrupa Birliği ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Gücüyle, gücüyle ekonomik olarak kendilerinden geride olanları ezmeye çalışıyor. Şimdi Avrupa Birliği yok diyelim. Yunanistan'ı tek başına bir düşünün bakalım. Türkiye karşısında sekiz on milyon nüfusu var bu hokkabazların. Askeri gücü Türkiye'nin yirmide biri bile değil. Bakın yirmide biri bile değil. Yani biz Türkiye'dekiler şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bak Yunanistan, hokkabazlık yapma. Adam ol ya da adam olmayı dene. Gel masaya otur diyoruz. Masadan da kaçıyorsun.
Kusura bakmayın biraz halk dilinde konuşuyorum ama Yunanistan'ın yaptığı tamamen bu. on iki ada Lozan Antlaşması'na göre silahsız olması gerekiyor. Bakıyoruz silahlandılar. E diyoruz ki gel kardeşim bak senin de imzanın olduğu bu anlaşmaya uy diyoruz. Hani ne yapmamız lazım merak ediyorum. Yunanistan'ın arkasında Almanya duruyor, Fransa duruyor, diğer Avrupa Birliği'nin pek çok ülkesi duruyor. Amerika Birleşik Devletleri duruyor. Bu ülkeler de Yunanistan'ın kara kaşına, kara gözüne meraklı olduğu için durmuyor. Çünkü biliyorlar ki Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz var. Yarın öbürsü gün bunlarla ilgili bir şey olduğunda biz geliriz burayı kaparız diyorlar. Emperyalist ülkelerin klasik hali. Yardım ediyormuş gibi görünüp petrole, doğalgaza konmak. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi, tıpkı Kuzey Afrika'da olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi, Afganistan'da olduğu gibi. Emperyalist ülkelerin en büyük taktiği bu. Veriyormuş gibi yapıyor, aslında seni alıyor. Yunanistan da Türkiye gibi bir devleti yanına alacağına hokkabazlık peşinde koşuyor kardeşim. Bak Türkçesi bu. Yoksa sekiz on milyon nüfusun var. Kasanda bir lira para yok. Emekli maaşlarını bile zorla ödüyorsun. Memur maaşlarını bile zorla ödüyorsun. Hele bu pandemi döneminde büyük bir ekonomik krize girdin. Biliyorsunuz Yunanistan adaları turizmle geçiniyor. E, turizm falan da yok. Kalmadı çok şükür. Çok şükür kalmadı. E ne oldu? Yine sen kaldın Avrupa Birliği'nin eline. Şimdi bakın ben turizm demişken, adalar demişken bir konuyu dile getirmek istiyorum izninizle bakın. Meis Adası var. Kaş'ın hemen şöyle yirmi dakika mesafede, yani Kaş'taki bir kişi şöyle kafasını kaldırıp sahilden baktığında Meis Adası'nı hemen görüyor dibinde. Zaten o Meis Adası'nı biz nasıl vermişiz inanılır gibi değil. Ben de yıllar önce gittiğimde baktım oranın Meis Adası olduğunu bilmiyordum. Yanımdaki arkadaşıma sordum burası ne dedim. Hangi adamız dedim bu. Dedi ki orası Yunanistan toprağı. Nasıl yani dedim. Burnumuzun dibi. Dedi ki Meis Adası orası. Neyse dedim ki en kısa zamanda gidelim. Pasaportlarımız da yanımızdaydı. Sabah saat sekiz sekiz buçuk gibi Kaş limanından, gümrüğünden feribota bindik. Tekne gibi bir şey işte, ufak bir şey. Ve Meis'e gittik. yirmi dakika sürdü. yirmi dakika. Gidiyorsunuz Meis'e. Orada zaten Yunan polisi, gümrüğü var işte limana girdiğinizde falan pasaportlarınıza bakıyorlar falan. Ufacık bir yer. Minicik bir yer. Yani toplasanız herhalde bir iki yüz üç yüz kişi yaşıyordur, yaşamıyordur. Bu kadar. Hep yaşlılar falan var zaten.
Oraya, o halka, hiz, oraya gelenlerin tamamı Türk. Yani Kaş'tan gidenler. Oradaki insanlar Türkiye'deki insanlar sayesinde geçiniyorlar. Bunun gibi mesela Bodrum'un karşısında Kos Adası var mesela. Gidenler bilir. Orası daha büyük bir ada. Binlerce kişi yaşıyor orada. Oranın gelirinin tamamı yine Türkiye'den giden turistler. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Bakın diyorum ki Türkiye'ye gelin bu adalara gidişleri yasaklayın. Türkiye Cumhuriyeti topraklarından, limanlarından bu adalara gidişi yasaklayın kardeşim. Peki diyeceksiniz ki neden? Bakın. Yunanistan Türkiye'ye yapmadığını bırakmıyor ama biz onların, onların vatandaşının kalkınması için limanlarımızı açmışız. Onlara akın akın turist gönderiyoruz. Vatandaşımızı gönderiyoruz. Kardeşim kapatın. Gitmeyin kardeşim, gitmeyin. Ben Kos'a da gittim. Meis'e de gittim, gördüm. Türkler gitmese bu adadaki insanlar aç, sefil. O nedenle şunu söylüyorum bakın. Devlet yetkililerimize. Bu adalara, Yunan adalarına turistik amaçlı bizim limanlarımızdan, kıyılarımızdan gidişleri kapatın kardeşim. Kapatın. Kapatın ya. Sana her türlü hokkabazlığı yapan bir ülkeye ekonomik fayda sağlamayın. Gitmeyin kardeşim. Bakın gitmeyin. Yani tatil yapacak yer mi yok kardeşim? Dünya bitti de. Yani Yunanistan'ın bilmem ne adasına mı gideceğiz biz? Gitmeyin kardeşim. Gitmeyin, gitmeyin. Kapatın. Ya ben gördüğümde bakın değerli izleyicilerimiz gerçekten çok üzüldüm. Bizim insanlarımız cebindeki paraları gidip bunlara veriyorlar akın akın. Ya aynı deniz, aynı kıyı, aynı otel, aynı balık, aynı alkol. Hiçbir farkımız yok. Bakın enteresan bir şey de anlatayım. Hani Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu daha iyi anlayabilmemiz için. Gittik. Bu Meis'te de yaşadım bunu, Kos'ta. Meis Adası'nı anlatayım. Meis Adası'na gittik. İşte oturduk. Zaten bir kıyısı var. Mavi mağara diye bir yer var. Bir de kumsal var. Başka bir şey yok denize girdiğiniz. Ufacık bir yer. Ufacık bir yer. Yani mahalle desen değil. Arka tarafında da bir tane ufak bir havalimanı var. İşte e, bu adada yaşayan zaten Yunanlılar Kaş pazarına geliyorlar. Alışveriş yapmaya Kaş'a geliyorlar. Kendi ana karaları çünkü çok uzak. Kaş'a alışveriş yap bizim pazarlarımıza geliyorlar düşün. Neyse gittik oturduk bir yerde yemek yiyeceğiz sahilde.
Bakın Türkiye ne kadar enteresan. Size fiyatlardan örnek vereyim. Mesela iki üç kişisiniz. Balık yiyeceksiniz, alkol alacaksınız, işte rakı içeceksiniz falan. üç kişi yemediğini bırakmayacak ama yani her türlü deniz ürününü, ahtapotundan tutun da kalamarına kadar her şeyi yiyecek. Ödeyeceği para maksimum, bakın maksimum üç kişinin ödeyeceği para en fazla alkol de dahil olmak üzere yüz elli euro. Maksimum. Aynı yemeği gelin Kaş'ta yiyin, ödeyeceğiniz para euro olarak söyleyeyim en az iki yüz iki yüz elli euro. Aynı yemeği gelin Kaş'ta yiyin, ödeyeceğiniz para en az üç yüz euro. Şimdi bizde de hata var. Aynı deniz, aynı yerde tutulan balık, rakı dediğin şey bizden gidiyor onlara. Yeni rakıdan bahsediyorum, onların uzolarından bahsetmiyorum. Biliyorsunuz onların bir uzoları var. Ondan bahsetmiyorum. Yani değerli izleyicilerimiz, bizden aldıklarını daha ucuza, yani düşün o rakıyı bir daha ucuza e, veriyorlar. Bizde daha pahalı. Niye? Vergi yüksek. Aynı arabalarda öyle değil mi? Avrupa'da e, arabalar Türkiye'dekinin neredeyse dörtte bir fiyatına. Niye? Vergi yüksek. Yani bunun da bir şekilde insani çerçeveye dönüştürülmesi gerekiyor. Hal böyle olunca değerli izleyicilerimiz, uzun lafın kısası şu. Yunanistan'dan dost falan olmaz. Biz her ne kadar dost olmaya çalışsak da Yunanistan'ın tek bir derdi var. Türkiye'nin bir şekilde Avrupa Birliği'ne girmemesi. Zaten çok şükür Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi falan alacakları da yok. Kapıda bekle diyorlar, altmış yıldır bekliyoruz. O dediler, bu dediler, kırk dereden su getirdiler, almadılar. Almayacaklar da zaten.